Tarihin izinde.
Güneşimin huzurunda her şey iyi olsun ve efendim güneşimi tanrılar hayatta tutsunlar ve efendim güneşimi korusunlar.
Bulunan bir tabletle yola çıkılarak başlayan tarihin izinde yeni bir keşfin yolculuğu.
Bir tablette diyordu ki e, bu kral, büyük kral, oradaki görevliye bu tablet eline geçince bana üç gün içerisinde ne emrediyorsa onu yap diyordu. Demek ki üç gün harita üzerinde biz pergelle üçe böldük. Biz üç güne, e, günde yüzey araştırması başlattık ve dilimler halinde taramaya başladık. Daha sonra bin dokuz yüz doksan yılında biz e, burada kazıya başladık. Kazılarda o sene bin sekiz yüz altmış yedi tablet elimize geçti bu A binasından. O sene A binası çalışmalarını yaptık, kazılarımıza başladık ve tablet arşivi müzesini herkese verdik. bin sekiz yüz altmış yedi tane tablet vardı.
Şapinuva'da keşfedilen tabletlerde Boğazköy'den bilinmeyen Orta Hitit dönemi tarihine ışık tuttu. Burada Orta Hitit dönemine ait belgeler, mektuplar, ritüel metinler ortaya çıkarıldı. Burada bulunan tabletler, çivi yazılı tabletler Hitit camiasına, Hitit uygarlığına ait bilgilerimizi bir ışık tutacaktır.
Direkt beş buçukta kalkarak malzemeleri hazırlarım. O sırada hocalarımızın kahvaltısı, kendi düzenimizi kurarız. Beş buçukta başlar. Saat yedide tam arazide olmak koşuluyla. Ara, tam arazide yedide geliriz.
Sabahın ilk ışıklarıyla uyanan kazı ekibi kahvaltının ardından tarihin izinde yeni bir günün yolculuğuna çıkıyor. Ekip yeni bir keşif alanı kazısına başlamanın heyecanıyla işe koyulur.
İlk molamız dokuz buçukta oluyor. Enerjimizi toplamamız için, kendimize gelmemiz için. Dokuz buçuktan sonra tekrar bir araziye çıkış yapıyoruz. Saat bire kadar. Öğle sıcağının altında fazla durduğumuz için bir de tekrar bir ara veriyoruz.
Şapinuva antik kentinin bulunması büyük bir merakın ve hayallerin gerçekleşmesidir. Bu Hitit şehrinin gün yüzüne çıkarılması, bilim dünyasına yeni arşivleri ve yeni bilgileri kazandırmaktadır.
Orta Anadolu'nun en taşra, en küçük yerlerinden biri Şapinuva. Ee, gidebileceğimiz yerler yok. Hani ayrıca sohbet edebileceğimiz e, alanlar yok. Hepimiz bir arada sürekli aynı evin içindeyiz. Bunlar zor elbette ama öğreticilikleri de var. Ee, yani işte bilimin her boyutuyla jeofizik, coğrafya, psikoloji, sosyoloji, bütün bu alanları iç içe yaşamış oluyoruz, deneyimlemiş oluyoruz.
Kazı çalışmalarına başlamanın ilk adımı olan jeofizik araştırmalar, kazı alanlarının belirlenmesinde arkeolojinin en büyük yardımcısı.
Ee, biz burada Şapinuva Arkeolojik Alanı'nda e, bu sene beşinci yılımız, beş yıldan beri e, tümleşik jeofizik olarak adlandırdığımız çoklu yöntemlerle jeofizik çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalarla birlikte de yer altındaki e, Hitit e, kent dokusunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Belirlediğimiz çok önemli alanlar var. Bir tanesi şu anda üstünde bulunduğumuz alan. Geçen yıl yaptığımız çalışmalarda hem jeoradar hem jeomanyetik çalışmalarda ortaya çıktı. Önemli yapısal kalıntıların olduğunu biz burada düşünüyoruz. Büyük yapısal izler var bu bölge üzerinde. Bunları da bu seneki test kazılarıyla ve gelecekte yapılacak daha ayrıntılı çalışmalarla da buradaki yapıları ortaya çıkarmaya çalışacağımızı düşünüyoruz.
Bütün bilimlerin iç içeliğini somut olarak burada yaşıyoruz, görüyoruz. Her sahadan, her insandan, her bölümden, her alandan bir şeyler öğreniyoruz. Coğrafi olarak da zor bir bölge, çetin bir bölge ve iklimsel olarak da zor bir dönemdeyiz. Güneşin altında sabahtan akşama kadar çalışıyoruz burada. İşin zorlukları var ama getirdiklerinin yanında çok da yoruculuğunu görmüyoruz elbette.
Biz buna bakalım.
Arazinin sıcağı ister istemez bizi etkiliyor. Fazla sıcakta durduğumuz için, Ankara'da ya da yaşadığımız şehirlerde fazla dışarı çıkmadığımız için burada aniden geldiğimizde hava değişimi dolayısıyla ister istemez etkiliyor. Önlemler alıyoruz güneşe karşı. Güneş kremi ne kadar fayda edebilirse bu arazinin sıcağına. Onlara yardım alıyoruz. Benim fazla o konuda bir sıkıntım yok güneşi sevdiğim için. Güneşte saatlerce durabilirim. Yani gün boyunca da durabilirim. Zarar gelmesin diye yine önlemlerimizi alıyoruz.
Kazı alanından ayrıştırılan toprak, hiçbir eserin gözden kaçmaması için tekrar elemeden geçiriliyor.
Biz e, bu çalışma alanımızda yaklaşık olarak yirmi beş yıldır devam eden bir kazı ve Mekke gibi, Kudüs gibi kutsal bir kent ve buralarda mesela Mekke'den, Kudüs'ten getir, Mekke'den getirilen kutsal sular gibi, zemzem suları gibi testilerin içerisinde sular dağıtılıyor.
Şapinuva'nın yedi kaynaktan alınan suları bütün Hitit dünyasına arınmak için dağıtılıyor. Bakıyorsunuz arkeolojik olarak da küçük küçük kaplarda sular, üzerinde e, Kapanmış, mühürlenmiş. Bu sular Hitit dünyasına zemzem suyu gibi olarak düşünün, e, dağılıyor. Çok önemli bir dini olgu bu Şapinuva içinde.
Şapinuva, Hitit dünyası için çok özel olan arınma ritüellerinin yazıldığı önemli bir merkez. İtkayzi adı verilen bu dini metinler, Şapinuva'ya kutsal bir kimlik kazandırmakta.
Fakat Şapinuva'da daha değişik kurban çukurları ve çok büyük bir miktarda kurban çukurları var. Metinlerin anlattığı kurban çukurlarını bulduk biz.
Kurban çukurlarının e, bulunması çok önemli çünkü daha önceki bilim adamları tarafından hep arkeolojik olarak buluntusunun imkansız olduğuna inanılıyordu.
Bunları literatürde kesinlikle bulamayız diye düşünüyorduk. Bu Hititoloji literatüründe bütün e, bilim adamları bunlar bulunmaz. Niye bulunmaz? Çünkü şehrin dışarısında bir de bunlar kille örtülüyor.
Kurban çukurlarının içerisinde biz kerpiçlerle karşılaştık. Kerpiçler bir yapısının bir malzemesini atıyor. Taşlarla karşılaştık. Taş parçalarını atıyor. Seramik parçalarını atıyor. Daha sonra üzerini kapatıyor. Kirlilik orada kalıyor. Yeraltı dünyasına gönderiyor. Fakat bunları yaptıktan sonra da üzerini kille kapatıyor. Ve o alanı bir daha kullanmıyor.
Anlatıyor ritüeli yaparken işte hayvan alınıyor, kurban ediliyor, bunun birazı konuyor. Bazen e, o hayvanı e, rahatlatıcı diyeyim ben, başına taş vuruluyor hani kurban kesilirken o taşlar çıkıyor. Kerpiçler konuyor, kerpiçleri çıkarıyoruz. Aynı metinlerde ne yapılıyorsa bizim ağıl önü dediğimiz mevkide de bu kurban çukurları bu dünyada, bu da tek, bu da unik ve hiç bulunmayacak dediğimiz bir metinleri anlatan arkeolojik deliller.
Bunları hem metinlerle, çivi yazılı metinlerle desteklerken hem de arkeolojik kalıntılarını bulmak bu camiye katabilecek en yeni bilgilerdir. Ayrıca da Ortaköy'den çıkacak her yeni tablet, bu tabletlerin, çivi yazılı tabletlerin okunması ve bilim camiasında kazanılması da yeni bilgiler ışığında imparatorluklarla, Hititlerle ilgili birçok bilgiyi bize verir.
Ve en sonunda asıl bizim e, yani Hititoloji öğrencilerinin ve Hititologların yaptığı kısım o tableti Hititçeden e, Türkçe'ye çevirmek, okumak ve anlamak kısmı kalıyor. Diğer diller e, zaten hala konuşulmaya devam ediyor ama Hititçe bir ölü dil e, ve Atatürk'ün bir sözü var, e, geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez diye. Biz burada çalışıyoruz çünkü e, bu bilime en ufak kum tanesi kadar da olsa bir katkımız olsun diye. Yani bütün çabamız burada bunun için ve sürekli e, araştırmamızın sebebi de ileride gerçekten e, nitelikli birer bilim insanı olmak için.
Düşünebiliyor musunuz? Kraliçe gidiyor, e, Zitara şehrinde, buradaki tablette yazıyor. Kraliçe krala yazıyor. Ben işte Zitara şehrinde şehirleri tespit ettim.
Oradaki fal bakılacak yerleri tespit ettim. Beyler benim yanımda ama sana işte birini yolluyorum. Bunu Hattuşa'ya da yolla. Oradaki beylere de bildirsinler. Yani bir görevini kraliçe krala anlatıyor. Sitara'da gece dediğini söylüyor.
Hitit dönemine ait en büyük tablet arşivlerinden biri Şapinuva kazılarında çıkarıldı.
dört bin yıllık bir tarihi araştırıyoruz, yaşantılarını. O zamanki bir eseri bulmak, bir yapıyı bulmak, bir veya yaşayış tarzı hakkında, binaları hakkında veya kullandıkları eşyalar hakkında bilgi edinmek, etmek çok güzel bir duygu bence yani. Araştırmak oldukça zevkli bir şey.
Testileri çok güzel. Bunlara benziyor.
Özel olarak bu alanda bu tesisler çıkıyor. Doğrudur değil mi hocam?
Evet.
Geçen sene de tespit etmiştik.
Evet, onlar sağlammış ama
Kerpiçlerle ve duvarın içinde ve odanın içinde olmasında bir ilgisi vardır.
muhtemelen duvarın yanına düştüğü için sağlam.
Hocam bu alandan biraz daha derinleşeceğiz ancak yapının mimarisini de takip ederken derinleşmemizi fazla gerçekleştirmeyeceğiz. Ancak bugün içinde bu parçayı alabileceğiz.
Kazı sırasında bulunan eserler dikkatli bir şekilde ayrıştırılır. Bütün ayrıntılarıyla ve büyük bir sabırla eserin çevresi temizlenir. Şapinuva kazıları Hitit dönemine ait önemli buluntular vermektedir. Bu buluntular dönemin teknolojisi ve yaşam biçimi hakkında geçmişe ışık tutar.
Ben bu kazı çalışmalara katıldıktan sonra Hititlerin de yani çok aşırı bir şekilde coğrafyaya hakim olduklarını gördüm. Çok yani anormal şekilde bir teknolojilerinin olduğunu gördüm. Mimari yapı olarak o işledikleri e, materyaller olarak yani buluntuları gördükçe yani anormal bir şekilde gelişkin bir teknolojileri varmış. Sadece fabrikaları yokmuş diyebilirim ama fabrikaların yapamayacağı şeyleri de anormal şekilde güzel bir şekilde yapıyorlar. Teknolojiyi kullanmamış olabilir ama kendi teknolojileri süper bir şekilde var. Yani çok mükemmel bir halk.
Anlayamadım.
Yaklaşık dört bin yıllık bir eserin tek parça halinde günümüze gelmiş olması kazı ekibinde heyecan yaratır.
Oo, çok güzel.
Buluntunun heyecanı birçok soruyu da beraberinde getirir.
Biz burada e, gerçekten çok heyecanlanıyoruz bir buluntuya rastladığımızda. Bazı insanlar e, uçaktan serbest dalış yaptıklarında adrenalin salgılarlar. E, bazı insanlar motosiklete bindiklerinde adrenalin salgılarlar. E, biz de burada bir eserle karşılaştığımızda gerçekten çok heyecanlanıyoruz ve e, adrenalin salgılıyoruz. Çünkü bu sadece e, bizim onu bulmamızla sınırlı kalmıyor. Bizim onu oradan çıkarmamız gerekiyor. Daha sonra onu eve götürmemiz, kondisyonuna bakmamız, restorasyonunu yapmamız gerekiyor. Yani bu bizi gerçekten çok heyecanlandırıyor.
Arazi çalışmalarının sona ermesiyle ekip kazı evine doğru yola çıkıyor. Bütün gün çalışan ekip, akşam yemeğinin ardından genel bir değerlendirme için tekrar bir araya gelir.
Dört tane beş beşlik halde çalıştık. Bir yapı ortaya çıktı. Bu sene de hemen bunun batısında beş ve altı numaralaşmalarla çalışmaya başladık. Bunların duvar takibini yapıyoruz. Burada bir metreye kadar derinleştik. Burada da bugün yeni başladık kırk santimetreye kadar.
Her sene yaptığımız çalışmalarla alanı genişletiyoruz. Burada
Seneki yapılan çalışmalar ve de
Kesimden itibaren devam ederek diğer binaları e, kapsayabilecek şekilde e, jeomorfolojik özellikleri, belki işte topografik özellikleri, şehirleşme özelliklerini göz önüne aldığımızda düzgün e, mimari ögeler görüyoruz.
Şehirleşme.
E, küçük bir parçayla başlamıştık bu alanda. Asıl çalışmalar iki bin on dört iki bin on
Biz bir arkeolog ve filolog dayanışması içerisinde gezdik Mustafa Süel Hoca'yla. Ondan bu şehri bulduk. Onun heyecanı hep bu şehirde, hep onunla beraber yaptık.
Şapinuva kazı ekibi, tüm zorluklara rağmen bu alanda bulunan tarihi zenginliğin arkeoloji dünyası için öneminin farkında olarak çalışmalarına devam etmektedir. Tarihin gösterişli sayfalarından Şapinuva'da kazılar sürüyor. Geçmişin izlerinin peşinde, yaşadığımız topraklardaki medeniyetlerin mirasına saygıyla. Tarihin izinde.